Osmanlı Birinci Dünya Savaşı'na girdiğinde Osmanlı'nın içerisinde Ermeni tebaayı Fransızlar, Ruslar pek çok yerde isyana teşvik ettiler. İşte bu isyanlardan birisi de Kahramanmaraş, bugün Dönüklü olarak, Fındıcak olarak geçen bölgede cereyan etti. Bu isyanlarda Fındıcak'a Zeytin'den gelen Ermeniler önce buradaki sivilleri yok etmeye yönelik bir gece ani bir baskın yaptılar. Yukarı olarak adlandırılan yerde ve Fındıcak'ın içerisinde o sırada bölge ahalisinin bugün 40 hane olarak söylediği Müslüman Türkleri bir gece ani bir baskınla yok etmeye kalkıştılar. Burada en büyük problemlerden birisi Ermeniler yanılıyordu. Çünkü Zeytin'deki isyan ve Birinci Dünya Savaşı ile birlikte Osmanlı'nın kaybedeceğini ve kendilerine toprak verileceğine inanmışlardı. Bunun üzerine buraya Osmanlı İmparatorluğu o zor günlerinde, 1915 yılının zor günlerinde bir tarafta Sarıkamış faciası, diğer tarafta Çanakkale'ye ve diğer cephelere asker gönderen Osmanlı, Fındıcak'ta bu isyana müdahale etmek zorunda kaldı. İşte bu müdahaleye gelen 12 askerimizin şehitliğinin bulunduğu yerdeyiz şu anda. Buraya gelen Kahramanmaraş'tan Şaziye Mahallesi, Hatuniye Mahallesi, Tekke'den gelen askerlerimizin Ermeni isyancılar tarafından şehit edildiği, Fındıcak'ta şehit edildikten sonra buraya getirilir ve defnedilir. Bu şehitliğin daha ileriki bölüm şu an yol olarak görünen kanalın içerisinde kalmış ama şu an biz burada 12 mezar taşını tespit etmiş bulunuyoruz. Mekanları cennet olsun. Bizlere bu vatanı emanet ederken canlarını veren şehitlerimizin burada ve Türkiye'nin, Anadolu'nun, hatta dünyanın pek çok yöresinde bulunan şehitlerimizin hepsinin ruhu şad olsun. Bugün de görüyoruz ki Ermeniler yine aynı oyunun içerisinde hala yüzlerce yıldır devam eden bir kinle birilerinin oyuncağı olarak bu mücadeleyi sivillere karşı yapmakta. Ama Allah'ın izniyle burada olduğu gibi ordumuz geldiğinde, orduyla karşılaştıklarında perişan olacaklarına inanıyoruz.